Yok. O tatmin ediyor kendini. Şimdi bakın o tıraş meselesi önemli meseledir bu arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha anil kaza. Hadiste geçiyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuyor, bir tane geliyor camiye bir çocuk bakıyor. O çocuğun saçının bir kısmını alınmış, bir kısmı kalmıştır. Bu kimin çocuğudur? Benim çocuğumdur. Niye böyle tıraş ettin bunu? Vallahi bilmiyorum işte öyle adet, örf yani böyle yaptı bir tane. Hayır dedi. Bak şeriat, Resulullah'ın her sözü şeriattır. yirmi üç senede şeriat tamamlandı. Ondan önce yokuydur bu. Demek ki yeni bir şeriat geldi. Ne dedi Resulullah? Dedi hayır böyle tıraş etmeyin. Yan saçını serbest bırakın. Yen de hepsini birden alın. Yani bir, bir seviyede. Bir tarafı uzun, bir tarafı kısa olmasın. Buna kaza derler. Yani sahabe Enes diyor ki neher Resul sallallahu aleyhi ve sellem kaza. Kaza nedir? Kaza Arapçada bir yer alınmış, bir yer kalmış. Bir yer alınmış, bir yer kalmış. Şimdi en güzel kazayı vasfetmek bugün de git berber dükkanına bak kazahtır hepsi. Hepsi buradan kesiyorlar, buradan kesiyorlar, çizgi atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Amerikan tıraşıdır, bilmem nedir, bilmem nedir. Bunlar hepsi kazahtır. Bunlar hiçbirisi caiz değil. Hiçbirisi caiz değil. İki, bir de bunlar çift kafirlerin modelidir. Kafirler benzemesinden de caiz değil. Teşebbuhu bil kuffar. Kafire benziyorsun. Onun için bizim, şimdi ben nasıl tıraş olmuşum? Normal tıraş. Bu normal tıraştır. Ha olabilir buradan biraz fazla. O bir mahsuru yoktur. Çünkü bu adet ürfte böyle adam gibi tıraş böyledir. Cumhurbaşkanıdır, bakandır, müdürdür, alimdir. Böyle tıraş olmak makuldur. Ama bir tane geliyor, buradan böyle kesiyor, buradan kazıyor, buradan koyuyor. Artık berberler de bizimkiler de şeytan diyor onlara vur öldürüyorlar. Bizim berberler de kendi kendilerinden de bir sefer şeyler çıkartıyorlar. Ya bir tane bir tane gördüm ben adını yazmış buraya, harfini yazmış. Ya bu nedir ya? Bir de çor çoruna batıyı taklit ediyor. Bugün camide, bugün Çindi namazında hatta adamı tutacaktım Arap kardeşlerimizdendir. Diyecektim bu çocuk senindir. Çocuk tıraş etmişler. Buradan hafif burada koymuşlar. Kazahtır bu tamam. Buna da bir şey demedik. Ne yapmış? İki tane çizgi atmış burada.
Bir taraftan. Ya bu çizginin anlamını biliyor musun sen? Yok. İşte bu modadır. Çift çizgi atıyor. Böyle bir çizgi atıyor. Burada bir de kaşı kesiyorlar. Böyle bir çizgi atıyorlar. Bunlar hepsi caiz değil. Kafirlere benzemektir. Bir de bu çizgiyi araştırın. Gidin bakın nedir? Bu homoseksüel mi nedir? Başka o da nedir? Misli. Eşcinseller başka adı da var argoda. Bunlar dernekleri var. Derneklerinin alameti bir günde çıktı. Böyle renkli renkli bir şeyleri var. Alemleri var. Bunlar ne eskiden şimdi bir tane erkek bir tane kadın. Bir erkek de kadının görevini görüyor. Biri altta biri üstte. Anlatabildim mi? Biri pasif, biri aktif, biri pasif diyelim. Ne diyorsalar ben anlamıyorum Türkçe'de. Şimdi bir çizgi atsan ben erkeğim, erkekten, erkekten yatarım. İki çizgi atsan ben hem yatarım hem yatırırım. Bu derneklerinin sembolüdür. Yani bir tane bir erkek bir kadını dışarıda gördü, gülümser, salam verir, oturayım mı teklif eder o. Yani bir erkeği gördüm, baktın Avrupa'da bir çizgi atmış burasına. Ha bu e, pasiftir. Gelirsin pazarlığını yaparsın, götürürsün onu. Ha iki çizgi atmışsa hem pasiftir hem de istersem bir pasif gelse o pasife de kullanabilirsin. Yani bir de bu kaşı. Bir çizgi var ise iki çizgi aynen bu derneğin şeyidir. Girin içeriye bakın. İnternette var bunlar. Biz bunları çocuklarımıza yaptırıyoruz, bilmiyoruz. Bakın ne kadar tehlikelidir. Çor çoruna taklit budur işte. Ondan sonra diyoruz eyvah dünya bozuldu, çoluk çocuğumuz kötü oldu. Ya sen uyumuşsun ayakta, tabii kötü oldu. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah ümmete yardım eylesin.